Mizah Sarmalı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tüm dünya dillerini karşılaştıracağız ve mesela İtalyanca, İspanyolca, Azerice bunların Türkçe karşılıklarını anlatan bir video çekmeye çalışacağız.
Yani mesela Türkçe'de merhaba, Azerice'de nasıl söyleniyor?
Ama bunu oraya nasıl koyacağız?
Ne? Neyi?
Üstü koyacağız değil mi mesela? Şimdi sen koyacaksın.
Oğlum bak ben burada konuşuyorum ya. Şurada merhaba senin üstünde nasıl söylendiği yazacak. Toprak.
Torpak.
Çiselemek.
Sepmek.
Gökyüzü.
Sema.
Sövmek.
And içmak. Şimdi sırada İspanyolca var.
Evet.
İspanyolca bakalım kelimeler Türkçe karşılığı ne?
Dandik.
Falso.
Hayal.
Sueño.
Tutku. <laughs>
Pasión.
Merhamet.
Lástima. İspanyolca biraz kibar bir dil. Böyle Türkçe gibi değil. Ana bu olmaz. Abo. İtalyanca biraz güzel bir dil yani.
İspanyolca yaptık. Amına koydum sana.
İspanyolca yani biraz kibar bir dil.
Yani biraz naif.
Naif. Ha, dur, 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 dur.
Hani aksanı öyle.
Naif'in anlamı ne?
<laughs> Yumuşak.
E
Tamam yumuşak.
Siktir.
Sırada İtalyanca aksanına bakacağız.
Enerji.
Energia.
Hükümet.
Governo.
Mizah.
Umorismo.
Sarmal.
Spirale.
Şimdi sırada Almanca var. Vatansever.
Patriotisch.
Canlandırmak.
Beleben.
Sessiz çığlık.
Lautlose Schrei.
Zaman yolculuğu.
Zeitreise.
Dilleri karşılaştırmaya çalıştık ama bu mal kütük yüzünden yapamadık.
Oğlum ben içimden geldiği gibi söyledim.
İçinden geldik. Gı gı ne?
Ne gı öl diyor.
Light Reise diyorsun. Kibar ol biraz.
Çevirdi öl diyor.
Light Reise.
Tamam.
Çeviri o kadın bir şey bilmiyor. Ben ondan daha iyi çok şey biliyorum.
Sen kadın gibi söylüyorsun işte. Evet arkadaşlar, bugün Türkçe kelimelerin yabancı dillerde aksanına göre söylemeye çalıştık. Kelimeleri karşılaştırdık, yaptık. Yani böyle bir video ortaya çıkardık. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Harika. Kendinize cici bakın.